Herkese merhabalar. Bugün safari turundayız. Biz hanımlar Arap şarkılarını duyunca dayanamıyoruz. Safari başlar.
Üç tane kamera bana bakıyor.
Delidir ne yapsa yeridir arkadaş. Türk olduğumu belli etmemeliyim. Çölde kayıyorlar. Of, çok hızlı. Biz gidiyoruz. Oynayın habibiler. Herkese merhabalar. Bugün safari turundayız. Bakalım bu safari turunda bizi neler bekliyor. Benim ikinci deneyimim olacak. En sevdiğim aktiviteler arasına mutlaka girdi. Çok keyifli, çok heyecanlı, adrenalin. Ne kadar adrenalini sevmiyorum desem de adrenalinden de vazgeçemeyen bir tipim aslında. Dolayısıyla çok keyifli anlar bizi bekliyor. Takipte kalın. Hoşça kalın. Evet, çöle gidiyoruz arkadaşlar. Biz hanımlar Arap şarkılarını duyunca dayanamıyoruz.
Kendimizden geçme hızımız.
Evet. Bu çöl safarisinin en çok sevdiğim yanı bu danslar, oyunlar, göbek atmalar. Aa, ceylanlar var. Bakın deve de burada. Şimdi ona döndürelim. Hello. Evet ya, çok pişmişler. Merhaba.
Onlar da benim gibi
Bakın bakın kimler var burada. Bakın. Best kankim var burada. Ne haber? Ne haber?
İyi olmaya çalışıyorum. Çok sıcak.
Niye? <laughs> Yanaklarım bir kızarmış, alal olmuş.
O sanki makyajım.
<laughs> Nasıl geçti?
İyiydi, güzeldi.
Güzel miydi?
Ama çok sıcak.
Çok sıcak ya, fena sıcak. Kendime bağlatıyorum. Thank you. Böyle bağladı. Nasıl? <laughs> Çok mu çirkin oldu?
Bence güzel.
<laughs> Biz Habibiler oturduk. Safari başlar. Bu da yazık garibim arkamdan doğru çekmeye çalışacak şimdi hep ama bilmiyor ki hem ben bu elimde biz, öbür elimde telefon. <laughs> Ha?
Ayağında hiç yok.
No!
Hayır.
For you.
Hayır.
Üç tane kamera bana bakıyor.
Hayır. Oh. Ben bağırıyorum ya, bilerek yapıyor. Hoşuna gidiyor benim. İnte meallem.
واحنا منك نتعلم.
Meallem.
انت معلم واحنا منك نتعلم. نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم. نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم.
Are you okay?
انت معلم واحنا منك نتعلم.
İnte meallem.
انت معلم واحنا منك نتعلم. نسكت.
Kızlar, Türk olduğumu belli etmemeliyim. Türk olduğumu anlamasınlar.
Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez.
Delidir ne yapsa yeridir arkadaşlar. Ve fotoğraf çekimleri. Bir yandan çölde kayıyorlar. Öndekiler hep kayıyor, biz de mi kayacağız? Bismillahirrahmanirrahim. Ay, ay, ay. Biz yine safari modundayız. Yemeğe gidiyoruz ama. Safarimiz aslında turumuz bitti. Şu an sadece yemek kısmı ve eğlence kısmına gidiyoruz. Orası da çok keyifli. Kınalarımızı yaptıracağız değil mi? Ellerimizi şöyle bir sonra böyle böyle dans ediyoruz. Yes, yes, yes. Evet, geldik.
Habibiler. Şu an çok güzel ya. Şuraya bakın.
Hello. Evet, çok güzel bir dans gösterisiyle karşı karşıyayız.
<laughs> Ama dansçı yok.
Ama dansı yok. Birazdan çıkar herhalde. Ececiğim yine bütün güzel enerjisiyle bizi parlatmaya devam ediyor.
<laughs> Berivanım çalıyor adam. <laughs> Çöllerde geldik Bedevilerin yanına ama Berivanım çalıyor içeride dayı. <laughs>
Yani TC bizi hiçbir zaman hiçbir yer bırakmıyor. Şahin.
Sinirlendi. Tabii çöle geldik. Deveye binmeden olur mu? Asla. It's the baby. It's a baby. No. I'm heavy. Uy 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 uy. Of. Çok hızlı. Kalktı. Biz gidiyoruz. Hoşça kalın. Şunu sev sev arkada.
Yok yok.
<laughs> Çok zor bir görevim var İlke. İlke çift telefon, ayrı develer. Kimler de buradaymış? Kimler de? Bakalım. Elinize efendim. Pek güzel olmuşsunuz. Önce yemeklerimizi alıp sonra kına yaptırmaya karar verdik. Bunun da tam çıkma arifesi çok kötü oluyor biliyor musun kınanın? Berba oluyor ama ne yapalım? Nereden başlıyor sizce? Şimdi mecbur bol bol et alacağız. Başka yiyecek yemekler güzel olmuyor burada. Evet, burada pilavlar ama bunlar. Ben yemiyorum. Evet, bu ne? Bu nedir? Ay ben yemeyeceğim, çok yağlı. Bunlar da herhalde ne bunlar ya? Pizza falan mı? Mini pizza. Şu pizza olabilir. Şöyle iki tane pizza yenir yani. Bu ne? Bir ekmekleri herhalde.
Bakalım buralarda neler var. Aa, süper. Şurada benim isteyebileceğim salatalar mevcut. Yani 2023'te gittiğim turdaki yemeklerden çok daha güzel ve başarılı. Dolayısıyla ızgara, çoban salata, cacık, ondan sonra humus. Burada normalde çorbalar var bakın. Şöyle çorbalar var ama bu sıcakta çorba da içersek yanarız. Bu neymiş? Şöyle chicken. Bu ne bilmiyorum ama bundan da alınabilir ilerleyen saatlerde. Karpuz suyu ve portakal suyu varmış. Karpuz suyuna gerek bile yok. Buradaki karpuzları yiyip şey yapılabilir yani. Güzel şovlar olacak.
And other captivating segments that reflect the local culture.
Şimdi onları söylüyorlar. İşte şu şov, bu şov, o şov, bu şov.
We pay close attention to every detail to ensure the comfort and satisfaction of our clients from the moment of booking until the end of the trip.
Şimdi meyve alacağım. Tabii ki burada meyve olmazsa olmaz.
Choose Arabian Heritage and let us create unforgettable memories for you that will last a lifetime.
Çok sıcak. Çok sıcak olunca da en güzel şey şu an meyve. Bu ne? Makarna. Soslu makarna varmış burada. Bakın. Burada soslu makarna. Burada tatlılar var. Künefe var. Oh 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 oh, baklavalar. Burada ne de çok severek karpuza geldim. Geldim konuşayım. Yani o kadar çok sevmeme rağmen o tatlıları bizimle değilsiniz. Şimdi bir de kavun aldık mı okeyiz. Oynayın habibiler. Dansöz orada oynuyor, ben burada oynuyorum.
Yorgunluktan kafayı yiyenler kulübü. Arkadaşlar çok yoruldum ya. Sabah başka bir turdaydım. Öğlen şeye gittim, Dubai Mall'a gittim. Osmo Pocket aldım sizin için, size daha iyi çekimler yapabilmek için. Sonra velhasılı kelam geldik safarilerde, sıcakta. Neyse ki dostlarım güzel, eğlenceli. Şöyle yapıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ve gayet o yüzden enerjik ve güzeliz darlingolar. Hoşçakalın.
Bye bye. Bye bye.
Görüşürüz. <laughs> Evet arkadaşlar, safari turumuzdan da bugünlük bu kadar. Beğenilerinizi, takiplerinizi bekliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi kocaman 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 öpüyorum. Hoşçakalın.